Bekleyeni de soranı da çoktur.
Maşallah tam istediğim gibi. Hem gösterişli hem uzun bacaklı. Allah neler yaratıyor. Söz dinler değil mi? Asi değildir yani.
Hayır, itaatkardır. Siz ne isterseniz onu yapar. Bu yüzden referansı olmayanlara fotoğraflarını bile göstermiyoruz.
Ya.
Malum suistimal vakaları. Sizden de zaten ona iyi davranacağınıza dair söz vermenizi isteyeceğiz.
Hiç merak etmeyin. Ona çok iyi bakacağım. Saçlarını bile kendi ellerimle tarayacağım. Çok güzel. Ah. E, performansı nasıldır? Yani bu da benim kriterlerimde. Hani alacaksam bana can katsın isterim. Canlandırsın isterim beni. Evde benim ruhumu tükettiler çünkü.
Hiç merak etmeyin. Hayatınızda alıp alabileceğiniz en büyük zevki alacaksınız. Garanti ediyorum. Yeniden doğmuş gibi olacaksınız.
Lafları duydun değil mi? Ben yanlış duymadım. Resmen kadın mı seçiyorlar kendilerine? Utanmadan bir de performans falan mı diyor?
Kerem dur, ne yapıyorsun ya? Böyle fevri fevri davranma, baban görecek. Ayrıca Volkan'ın söylediği gibi tekin yerler değil buralar, sakin.
Çok güzel, çok çok güzel.
Hadi biraz dolaşalım.
Dolaşalım.
Teşekkürler.
Ah baba ah.
Nerede kaldı bunlar ya?
Burada bilinmeyen bir araç var. Birini görürsem iki el ateş edeceğim. Oraya doğru geliyoruz.
Kaç oğlum Volkan. Ulan arabayı bıraktığımızda kalmasın bizimkiler.
Dur kaçma.
İmdat!
Kerem. Kerem biri bağırdı, birine vurdular, duydun mu Kerem?
Duydum duydum. Baba ne biçim işlere bulaştın? Silahlar, adamlar, kadınlar, atlar.
Hadi hadi hadi.
Kan gelmiş. Böbreklerimi mi çalacaksınız? Ha? Ben demiştim size. Ben demiştim patlayacak diye o tüfek.
Ya Kerem korkuyorum ya.
Tamam sakin.
Nasıl sakin be, korkuyorum Kerem ya.
Bir şey olmaz söz. Ben yanındayım. Biri geliyor, biri geliyor.
Geçti. Hadi gel. Ben yanındayım. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Merak etme. Ne oldu?
Kerem ben sana bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim ya. Bak vallahi özür dilerim ya. Ben senin bu kadar bozulacağını bilseydim yapmazdım ya. Bu kadar önemsediğini bilmiyordum ben bu durumu.
Hı. Tamam bak. Birazdan bir yolunu bulup buradan çıkacağız. Evimize gideceğiz. Tamam, hiçbir şey olmayacak. Sana bir şey olmasına izin vermem. Tamam. Merak etme. Tamam, korkma.
Affettin mi?
Saklan.
Abi bu tarafta kimse yok.
Neredeler lan bunlar?
Kerem korkuyorum, bir şey yap.
Buradan bir ses geliyor.
Kerem korkuyorum ya.
Heh.
Siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz lan burada? Birader ne yapıyorsunuz dedim burada.
Kerem hakikaten sen ne yapıyorsun ya?
Ee, <clears throat> biz ziyaretçiyiz. Harınızı ziyarete geldik. Eşimi öpüyorum. Öpüşmek suç mu?
Başınız büyük belada birader. Siz bunları tutun. Ben haber verip geliyorum.
Kerem bunlar bir şey yapmaz. Yemin ediyorum bu sefer ben öldüreceğim seni.
<laughs> Sen de bir şey yap, bir şey yap diyordun. Ne yapayım? Filmlerde oluyor ya böyle kötü adamların önünde çiftler öpüşüyor. Onlar görmezden geliyor. Ama işte <laughs> yemediler.
Yemezler tabii ya. Dımdızlak ortadayız. Ortada da değiliz. Köşede böyle saklanma mı olur ya?
Hadi bırakın muhabbeti, hadi gidiyoruz.
Neresi burası?
Sesinizi çıkarmadan bekleyin burada.
Ayşe. Sen bunları bilmezsin. Hii. Burada hiç normal şeyler olmuyor Ayşe.
Evet hiç normal şeyler olmuyor. Kerem senin o yaptığın şey neydi ha?
Ne?
Ha. Mecbur kalmasam öper miyim? Sen de panik yaptım işte, aklıma başka bir şey gelmedi.
Sen her paniklediğinde beni böyle öpecek misin ya?
Tamam söz, bir daha olmaz.
Yok ben sana inanmıyorum artık. Sen var ya sen kurnazsın. Ben sana bundan sonra kurnaz Kerem diyeceğim. Her seferinde beni böyle punduna getirip öpüveriyorsun. Bir de o kadar özür dilettin ya.
Aa, ben mi dedim bana özür dile diye? Kendin korkudan bülbül gibi şakıdın. Yok beni affetmezsen kendimi affetmem. Ee, işte ölürüm de beni affet.
Ben öyle mi dedim? Ben öyle bir şey mi dedim ya?
Ya ne dedin?
Yok özür falan dilemiyorum. Bitti. Bütün özürlerimi de geri alıyorum. Hatta şu anda sen benden özür dileyeceksin. Hadi özür dile.
Arkadaş şu an problemimiz bu mu? İki saniye sonra ne olacağımız meçhul. Özür skoru mu tutalım yani? İyi tamam diliyorum. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Oldu mu?
Oldu.
Ay dokunma ona pis, kim bilir nerelerdeydi. Ne babamdan yüzüm güldü ne eşten. Bir annem varmış ha. Bir de Volkan. Ah! Kardeşim!
Ah! Ah!
Volkan?
Ne yaptınız kardeşime?
Volkan! Volkan ne oldu?
Ne oldu? İyi misin?
Sizi niye vurmadılar?
Seni vurdular mı?
Evet. Vurdular.
Ha o ses.
Aa, o sen miydin ya?
Kalk kardeşim.
Kardeşim kan kaybından ölüyorum galiba. Ya da kurşundan gideceğim ben.
Dur dur. Ulan o kadar ciddi değilmiş. Saçma sıyırmış seni. Merak etme yaşarsın.
Yok ben soğuk soğuk terler döküyorum kardeşim. Bilincim de gidiyor bakayım sana.
Ya tamam abartma. Aa! Lan! Tamam ben ayıltmaya çalışayım. Sen de kapıyı açmak için bir şeyler ara.
Tamam bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Volkan. Volkan. Şş, Volkan uyansana.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?